Sizi nankörler, sizi düşünen de kabahat. Size bir türlü yaranamıyorum. Bir daha sadece kendimi düşüneceğim. Hep sizin için iyi olanı düşünürüm ama yaranamam. Besle büyüt kargayı, oysun gözünü. Ben senin için neler neler yaptım. Bunlar bir yerden tanıdık geliyor mu? İşte bu da duyguları bastırmanın başka büyük sonuçlarından biri. İfade edilememiş kırgınlık, acı ve öfke içeride derin bir gücenikliğe dönüşüyor. Sonra bu güceniklik hissinin ifadesi de çoğu zaman sitem oluyor. Özellikle çocuklarımıza, eşlerimize öylece hiç düşünmeden, tartmadan bu mesajları nasıl ok fırlatır gibi söylüyoruz. Neden ok örneğini verdim biliyor musunuz? Çünkü bu tür mesajlar mecazi olarak ok fırlatılmış gibi karşı tarafın canını yakar. İşte bu anlarda o kadar birikmiş kırgınlık ve öfkemizin yarattığı güceniklikte kayboluruz ki sitemlerimizin karşı tarafın canını nasıl acıttığını göremeyiz. Acınızı ve içerideki birikmiş duygularınızı serbest bırakma ve onları ifade etme yolu olarak sitem ne çocuklara ne de yetişkinlere yönelik olsun hiç iyi bir yol değildir. Ki karşınızda bir çocuk varsa bu kesinlikle iyi değildir. Hissettiğiniz acının sorumluluğu da asla dünyayı yeni keşfeden çocuğunuz ya da çocuğunuzun eylemleri ya da davranışları değildir. İç dünyanızda çocuğunuzun davranışlarının tetiklediği bir acı ya da yaralı bir parçanızdır. Anlayışla, şefkatle, kapsamayla, olgunlukla çocuklara yaklaşmayı öğrenmeye ve çocuğun çocuk, bizim de yetişkin olduğumuzu sık sık hatırlamaya ihtiyacımız var. Lütfen özellikle çocuklarımıza sitem etmeyelim. Sitemin altında yatan bu ağır duyguları kaldırabilmek için çocukların bedenleri ve kalpleri çok küçük. Lütfen onlara asla sorumlusu olmadıkları bu duyguların suçluluğunu yüklemeyelim. Yetişkin çocuklarımıza da sitem etmeyelim. Zaten hiç kimseye sitem etmeyelim. Sitem ağır gelir insana, kalbe, bedene. Sitemlerinizin altındaki duyguları fark edip isimlendirmeye çalışın. Ne sizi gücendiriyor? Aslında gerçekte canınızı acıtan şey ne? Bunları bulun ve ifade edin. Kendinizle ilgili çocukken kimse bana değer vermiyor, kimse beni önemsemiyor, kimse beni sevmiyor gibi fikirlere inanmış çocuk parçalarınızı görün. İçsel çocuğunuza bakım verin, sarılın, sevin. Çünkü sitem etmenin altında bu tür inanışlar ve yaralı çocuk parçalarımız vardır. Sitemin sağlıklı bir iletişim kurma yolu olmadığını, sevdiklerinizi incittiğini, Ve onlara yük yüklediğini lütfen fark edin. Sitem etmek yerine rahatsız olduğunuz davranışlarla ilgili geri bildirim verin. Bir örnekle şöyle açıklayabilirim. Odasını toplamayan bir çocuğa bana hiç acımıyorsun, beni sevmiyorsun, sevsen böyle yapmazsın demek yerine odanı toplamadığında çok yoruluyorum, bununla ilgili ne yapabiliriz deyin ve onları çözüme davet eden bir iletişim kurun. Sitem yaralar, acıtır, sorunu çözmeye dair hiçbir işlevi yoktur. Sadece içimizde bastırdığımız duyguların öfkeli ve başka bir insana yönelmiş acıtıcı bir dışa vurumudur. Bu içeriklerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız, bu ve buna benzer videoların daha fazla insana ulaşması için kanalıma abone olabilir ve paylaşabilirsiniz. Teşekkürler.